Bu e, panel planlanırken tabii ki İran'la İsrail arasında böyle bir savaş çıkma ihtimali en azından Samsun ölçeğinde öngörülebilir bir durum değildi. Ama dünya maalesef yıllardır bir paylaşım mücadelesinin giderek savaşa dönüşmesi gerektiği, birinci paylaşım savaşında ve ikinci paylaşım savaşı öncesinde olduğu gibi oraya doğru sıkıştığı bir gündemdi. Ee, maalesef böyle bir çatışma, savaşa dönüşme potansiyeli çok yüksek bir çatışma. Bilmiyorum doğru mu tanımlıyorum ama e, bir haftadır devam ediyor. Umarım bir an önce e, sonlanır. Umarım bir an önce bölgemizde barış bir an önce e, gerçekleşir. Buna çok ihtiyacımız var ama Türkiye bir hukuk mücadelesi veriyorken Türkiye'de siyaset ve bu mücadelenin bayraktarı, öncüsü, öncesi, öndesi partimiz olmuşken bu mücadele dört yüz dokuz dört yüz on küsür belediye baş, seçilmiş belediye başkanımızın on bir tanesi esir tutuluyorken, hakikaten bu mücadele veriliyorken bir yandan da toplumun tarımda, ekonomide, istihdamda, endüstride sıkışmışlığını halka anlatabilmek ve bununla ilgili verileri, bilgileri doğru ağızlardan duyabilmek çok kıymetli. O yüzden il başkanımıza, il örgütümüze böyle bir planlama için, böyle bir panel düzenlediği için teşekkür ediyorum. Bir yandan da toplumun tarımda, ekonomide, istihdamda, endüstride sıkışmışlığını halka anlatabilmek ve bununla ilgili verileri, bilgileri doğru ağızlardan duyabilmek çok kıymetli. O yüzden il başkanımıza, il örgütümüze böyle bir planlama için, böyle bir panel düzenlediği için teşekkür ediyorum. Tam zamanıymış. Hakikaten Samsun sahada yaz dönemi çalışmalarında bir dil kullanıyorken neyi söylemesi gerektiğini öğrenebileceğimiz en iyi iki dil, en uzman, en liyakatlı iki genel başkan yardımcımız bu konuyla özdeş bizim aramızda. Dolayısıyla ben de merakla ve bundan sonra ilave kullanacağımız doneleri almak için bu paneli e, izlemeye meclis devam etse bile gele- gelmeyi planlamıştım. Dolayısıyla başkanlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Lütfettiler, geldiler. Değerli Sinop Belediye Başkanımız programın içine bu panele katılmayı da e, planladı, uygun gördü. Ona da teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir panel olacak, bunu biliyorum. Ve buradan çıktığımızda bütün örgütümüz olarak on yedi ilçemizde, merkezde daha donanımlı, daha bilgili, daha ayaklarımız yere basan bir dil kullanacağımız bir paneli dinleyeceğiz. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Milletvekilimiz Sayın Doktor Murat Can'a konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirler, panelimize başlayacağız. Az önce de ifade ettiğim üzere panelimizin kolaylaştırıcılığını Cumhuriyet Halk Partisi Samsun İl Başkanımız Sayın Mehmet Özdağ üstleniyor. Kendisinin özgeçmişini takdim edeceğim ve kendisini sahnemize davet edeceğim. bin dokuz yüz altmış altı Samsun Çarşamba doğumlu, orta ve lise eğitimini Samsun'da, lisans eğitimini Uludağ Üniversitesi Elektronik Mühendisliği bölümünde bin dokuz yüz seksen yedi yılında elektronik mühendisi olarak tamamladı. Türk Telekom'da veri iletişimi birimlerinde mühendis, baş mühendis ve müdür olarak görevler yaptı. Elektrik Mühendisleri Odası Samsun Şubesi Yönetim Kurulu'nda üye, yazman ve başkan, Elektrik Mühendisleri Odası kırk yedinci ve kırk sekizinci dönem Merkez Yönetim Kurulu üyeliği görevlerinde bulundu. iki bin on altı iki bin yirmi üç yılları arasında Samsun Çevre Platformu, Türkiye Nükleer Karşıtı Platform Sözcülüğü ve Ekolojik, Ekoloji Birliği Yürütme Kurulu görevlerinde bulundu. Bulut Teknolojiler, ağ uzmanlık eğitimlerinin yanı sıra enerji verimliliği, güneş enerji sistemleri konularında eğitimler verdi. Enerji piyasası, elektrik piyasası, enerji verimliliği, yenilenebilir enerji, iklim değişikliği ve çevre alanında çalışmalarına devam ediyor. yirmi yedinci ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi beşinci sıra milletvekili adayı oldu. sekiz Ekim iki bin yirmi üç tarihinden bu yana Cumhuriyet Halk Partisi Samsun İl Başkanı olarak görevine devam ediyor. Kendisini alkışlarınızla sahnemize davet ediyorum.
Bugün burada Türkiye açısından en yakıcı iki konuyu ele alacağız. Ekonomi ve güvenlik başlıklarını birlikte değerlendirerek bir tartışma süreci, değerlendirme süreci yaşayacağız. Ekonomi politikalarını şekillendiren, Cumhuriyet Halk Partisi adına ekonomi politikalarını şekillendiren en yetkin e, parti görevlilerimizden Genel Başkan Yardımcımız Sayın Yalçın Karatepe'yi ve gene güvenlik politikalarını yürüten Sayın Genel Başkan Yardımcımız Sayın Yankı Bağcıoğlu'nu Samsun'da ağırlamaktan büyük onur duyuyoruz. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, özellikle halkın nefes aldığı her alanda, e, her alanı savunmayı görev biliyoruz. Özellikle demokrasinin, hak, hukuk, adaletin gelişmesi için elimizden gelen çabayı Genel Başkanımız Sayın Özgür Önder'in liderliğinde, onun çalışkanlığı ve cesaretiyle Özgür Özel, çok özür dilerim, e, kusura bakmayın. Özgür Özel'in çalışkanlığı, cesareti ve kararlılığıyla örgüt olarak kararlılıkla bizler de sürdürüyoruz. Panele geçmeden önce e, kısaca söylemek istediğim hususlardan bir tanesi şudur. Hepinizin bildiği üzere otuz Haziran tarihinde e, Cumhuriyet Halk Partimizin otuz sekizinci Olağan Kurultayı üzerine partimiz aleyhine açılan e, bir dava söz konusu. Cumhuriyet Halk Partisi Samsun İl Örgütü olarak önümüzdeki hafta içerisinde, yani yirmi üç Haziran'la otuz Haziran tarihleri arasında üç temel başlıkta, yani bu başlıklardan bir tanesi Cumhurbaşkanı adayımız ve müstakbel Cumhurbaşkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun şahsında tutsak edilen belediye başkanları ve halkın iradesine yapılan darbe odaklı. İkinci başlık otuz Haziran tırnak içerisinde vatandaşın bildiği, duyduğu biçimiyle ne olduğunu sonradan öğrendik, hukukçu değiliz, mutlak butlan diye ifade edilen davayla ilgili. Üçüncü başlıkta bir Temmuz'dan itibaren emeklilerin ve ücretli çalışanların maaşlarının artırılmasına dönük çabaya ilişkin üç temel başlıkta bir dizi etkinlik planladık. Bugün on yedi ilçe başkanımızla, il başkanlığımızla, sayın milletvekilimizin ve parti meclis üyemizin katılımıyla bir toplantı yaptık. Ee, gene toplantıdan sonra İlk Adım İlçe Başkanımız Sayın Metin Telatar'ın il örgütümüzü temsilen Samsun Emek ve Demokrasi Güçleriyle yaptığı toplantıdan çıkan kararla da öncelikli olarak yirmi beş Haziran Çarşamba günü İlk Adım merkezli, ki yerini, saatini detaylı bildireceğiz. İlk Adım merkezinde bir yürüyüş planlıyoruz Samsun Emek Demokrasi Güçleriyle. yirmi altı Haziran'da Çarşamba ilçemizde bir yürüyüş planlıyoruz. yirmi yedi Haziran için e, özellikle Bafra Alaçam e, odaklı bir, tarım odaklı bir etkinlik planlıyoruz. yirmi sekiz Haziran'da Atakum İlçe Örgütümüzün ev sahipliğinde Kurupelit e, Amfi Tiyatro'da halka açık sorunların tartışılacağı, konuşulacağı bir forum planlıyoruz ki bunları akşam saatlerinde yapacağız, detayları bildireceğiz. yirmi dokuz Haziran Pazar günü de gene adalet temalı Samsun'da akşam saat on sekizde başlayıp saat yirmide Atatürk Anıtı'nda bitecek. Saat yirmiden sonra da on yedi ilçe başkanımızın, on yedi ilçe örgütümüzün kendi ilçelerinde il başkanı olarak benim ve il yönetim kurulumunda, il binasında baba ocağını terk etmiyoruz nöbetine geçeceğiz. otuz Haziran'daki duruşma sonuna kadar. otuz Haziran'daki duruşmanın neticesine göre de başta Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel ve parti meclisimizin alacağı kararlar doğrultusunda da eylemliklerimizi sürdüreceğiz.
Temel prensip şu olacak: barışta caydıran, savaşta kazanan Türk Silahlı Kuvvetleri. Bunun için de biraz önce ifade ettiğim gibi personel, savunma sanayi, personelin moral motivasyonu gibi diğer detaylar diğer bölümlerde yer alacak.
Örneğin ne var? Türk Silahlı Kuvvetleri komuta yapısı var. Bir cümleyle söyleyeyim. Ne var Türk Silahlı Kuvvetleri komuta yapısında? Şu anda malumunuz Genelkurmay Başkanlığı bütün kuvvet komutanlıklarıyla beraber Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı. Bu ne komuta birliği prensibine uyuyor, ne sadelik prensibine uyuyor. Milli Savunma Bakanı'nın altında Genelkurmay Başkanı, onun altında kuvvet komutanları olması lazım. Bununla ilgili bir değerlendirme ve çözüm önerileri örneğin yer alıyor. Jandarma Genel Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı ile ilişkileri. Biliyorsunuz Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı eskiden harekat ve eğitim konularında harbe yönelik görevleri bakımından Genelkurmay Başkanlığı'na bağlıydı. Şu anda tamamen ayrıldılar. Bir kolluk kuvveti haline geldiler. Tabii ki bu da önemli. Böyle devam etmeli. Ama biz e, bağlarının tekrar tesis edilmesini, Sahil Güvenlik Komutanlığı ile Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın, Jandarma Genel Komutanlığı ile Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın bağlarının tekrar tesis edilmesini istiyoruz. Niye? En basit örnek, Sahil Güvenlik Deniz Kuvvetleri Komutanlığı aynı sahada görev yapıyor. Kaldı ki gerek Sahil Güvenlik Komutanlığı gerek Jandarma Genel Komutanlığı imkan kabiliyetleriyle birçok dünya devletinin Deniz Kuvvetleri ve Kara Kuvvetleri'nden daha etkin, daha güçlü teşkilatlar. Dolayısıyla bu teşkilatlardan, bu komutanlıklardan azami faydayı, faydayı birleşerek sinerjiyi elde etmek için bağlarının tekrar kuvvetlendirilmesini, barıştan itibaren eğitimler ve diğer teknik detaylar dokümanda yer alacak şekilde bu düzenlemelerin yapılmasını istiyoruz. Askeri eğitim öğretim sistemi, liselerin kapatılması, harp okullarının, astsubay meslek yüksekokullarının ilgili kuvvet komutanlıklarıyla bağlarının koparılması gibi bu şekilde bir eğitime yönelik düzenlemeler de yer alıyor bu dokümanda. Tekrar eskiden alınan eski sistemin mükemmel olduğunu kimse iddia etmiyor. Hiçbir disiplinde eski sistemin mükemmel olduğunu e, söylemiyoruz. Çünkü zaten kurumlar alınan derslerle, elde edilen tecrübelerle kendilerini geliştirirler. Askeri eğitim sisteminde de astsubay hazırlama okullarının, askeri liselerin tekrar açılmasını, harp okullarının, astsubay meslek yüksek okullarının kuvvet komutanlıklarıyla bağlarının tekrar tesis edilmesini öngören en basit anlatımla ama detayları bu dokümanda olacak şekilde bir hal tarzı belirledik. Ondan sonra personel temini, ata, atama, liyakat. Şu anda bütün devlet kurumlarında olduğu gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'nde de muhtemelen en büyük sıkıntılardan biri liyakat. Bu liyakatli atama ve adaletli te, e, temin, yetiştirme, terfi, atama sistemlerinin oluşturulmasına yönelik Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bazı çalışmalarımız, değerlendirmelerimiz var. Uzman personelle de bunun desteğini aldık.
Bu ülkede yıllardır uygulanan yanlış ekonomi politikalarının, yani bu sadece e, bizim cari sorunlarımızla ilgili değil, işte enflasyon düşse faiz oranı bilmem kaç puan olsa işte kredi kartı falan değil. Bizim çok köklü, e, yıllara yayılmış ya da uzun yıllardan beri ortaya çıkmış olan e, sorunlarımız var ve bunların bedeli, faturası gittikçe ağırlaşıyor.
Ve bu bedeli ödeyenler maalesef bugün bu akşam bu salonda toplananlar olduğu gibi geniş halk kesimlerine çıkıyor. Bizim sadece mevcut içinde bulunduğumuz dönemde uygulanan politikalarla değil, Türkiye ekonomisine bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Yani sadece bütçe harcamalarını kısalım, işte Merkez Bankası faiz oranını bilmem ne yapalım, biraz da K G F kredisi verelim değil. O eşiği Türkiye çoktan geçti. Türkiye'nin oturup, ki biz bunu yaptık Cumhuriyet Halk Partisi olarak, pek çok şeyi yeni baştan kurgulaması lazım. Biz ekonomiyi nasıl yönetmeliyiz ki refah üreten, zenginlik üreten, risklere karşı dayanıklı, kırılganlıkları olmayan, dünyada hak ettiği yere gelebilecek bir yapıyı nasıl kurabiliriz? Sizi bizim bütünleşik olarak düşünmemiz lazım. Yoksa ben çok kolay bütçe açığını bilmem ne oranı derim, alkış da alırım ama sorun çözülmez. Şimdi tabii aranız, aramızda çok genç insanlar var. O yüzden siz hatırlamazsınız ama Türkiye hep mesela bir enflasyon sorunu var değil mi? Ben çocukken de vardı. İşte seksenli yıllarda var, doksanlı yıllarda. Yani enflasyonla bu kadar uzun süre uğraşan başka bir ülke yok. Gelir dağılımının sürekli bozulduğu bir ülkeden bahsediyoruz. İşte makro verilere baktığında Türkiye zenginleşiyor vesaire ama cebimizdekine bakıyoruz, o kadar paranın olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bizim e, hani bu yapısal sorunlar filan deniliyor ya, onlar ne kastettiğiyle bizim kastettiğimiz şeyin aynı olmadığını söyleyen, ekonomik anlamda yapısal sorunlarımız var. Bunu değiştirmemiz lazım.